Gamze'yi evlat edinen aile dediğim gibi yine stüdyomuzda. Dün Şaban Bey'le tanışmıştınız. Anne Hatice Hanım telefona bağlanmıştı. Hatice Hanım da bugün stüdyoda. Efendim e, aile Kırklareli Vize'de yaşıyor. E, şimdi Kırklareli ile Edirne arasını soracağım size. Kırklareli ile Edirne arası tam bir saatlik bir mesafeymiş. O bir saatlik mesafede bir parkta genç bir kız genç bir adama seslendi. Adam yanına oturdu. Kendisini anlatmaya başladı. Bu kız Gamze'ydi. Gamze bulundu. yirmi bir Ekim günü evinin evinde anneye ben telefonla konuşacağım diye dışarı çıktı. Bir gün sonra bize merkezde bir kafede görüldü. Orada ağlıyordu. Önünde bir pasta vardı. Sevgilimi bekliyorum dedi, gelmedi dedi. Ondan sonra bir daha Gamze'den haber alınamadı. Ta ki dün muhabir bize bir ihbar gelene kadar. Muhabirimiz İzel hemen atladı, Edirne'ye gitti. Edirne'de parkta otururken işte Gamze genç bir adama, Murat'a seslendi. Murat yanına oturdu, sohbet ettiler. Fakat Allah'tan karşısına Allah iyi birini çıkarmıştı. Aldı, eve götürdü. Annesi vardı o evde. O evde neler yaşandı? Birazdan Murat burada olacak. Her şeyi bize anlatacak. Ama Gamze'nin bulunduğu dakikalara Edirne'ye bir gidelim şimdi efendim. Evlat edindikleri kız çocuğu yüzde elli zihinsel engelliydi ve şu anda yirmi üç yaşında. Gözleri gibi baktılar o çocuğa ama o kız şu anda kayıp.
Gamze şu an yirmi üç yaşında gencecik bir kız ve yirmi bir Ekim'den beri kayıp. Şaban Bey kızının bulunması için programımıza başvuruda bulundu. Yayınlarımız sonrası gelen ihbarlar üzerine Gamze'nin Edirne'de olduğunu tespit ettik ve ekibimizle beraber hemen yola çıktık. Günlerden yirmi iki Ekim gecesi saat üç gibi Gamze tam da buradaydı. O esnada yoldan geçen Murat Bey'i gördü, seslendi ve kalacak yeri olmadığını söyledi. Murat Bey Gamze'yi burada yalnız bırakmadı ve kendisini annesinin yanına götüreceğini söyledi.
Bizde kal dedim kendisine. O da kabul etti, geldi.
Ve sonra ben evime getirdim kendisini.
Serap Paköz'ü izlerken arandığını gördüm.
Ailen var mı? Ailen nerede? Hep araştırma söylemedi, hep sakladı. Telefonunu kurcaladım. E, baktım bir şey bulamayınca televizyon ekibinin e, televizyonda izlerken gördüm ve ondan sonra ekibi aradım. Şu anda Gamze zaten benim evimde.
Vakit kaybetmeden Murat'ın annesiyle birlikte yaşadığı eve gidiyoruz. Gamze bizleri oturma odasında karşılıyor.
Anne ne olur bir sahibi çıkana kadar ona yardımcı olalım diye bana söyledi. Ben de kendi kızım gibi ona zarar vermeden oğlum ve ben yardımcı oldum. Rahatsızlandı, nöbet geçirdi gibi oldu. Hastaneye getirdim.
Kaç gündür şu an sizin evinizde kalıyor?
Ee, dört beş gün oluyor herhalde. üç dört gün yani.
Ailesini istemiyor.
Ayaklarında morluklar vardı geldiğinde, ilk geldiğinde ve yüzünde, bacaklarında da var. Şu an bakarsın, bakabilirsiniz.
Ailesiyle ilgili nelerden bahsetti size?
Ailesinden zarar gördüğünü, bana şiddet uyguladıklarını anlattı. Kızla konuştum. Ne annesini istiyor, ne babasını, ne ailesini, ne olur vermeyin diyerekten hep böyle bir ağlıyor, komasına giriyor.
Kaçmasın diye yalan söylemek zorunda kaldık.
Gamze'ye yardımcı olmak için oğlunuzla evlendireceğinizi söylediniz.
O öyle biliyor, öyle biliyor, evet öyle biliyor.
E şu an oğlunuzla evlenme hayalini kuruyor, doğru mu?
Aynen öyle, aynen öyle.
Ve dört günlük misafirliğin ardından ekibimiz Gamze'yi alarak ailesiyle buluşturmak için yola çıkıyor.
İyi gezmeler. Tamam bebeğim. Hadi bir daha öpeyim seni. Öp anneciğim. Hadi anne.
Görüşürüz.
Evet, en çok da Allah iyilerle karşılaştırsın duamın karşılık bulmasına seviniyorum
Amin.
Aynen, aynen.
gerçekten.
Evet.
Yok Hatice dur.
Gözünüz aydın Şaban Bey, Hatice Hanım.
Sağ ol Serap Hanım.
Ama, ama, ama iddiaları var.
Kulakları duymuyor pek.
Bana şiddet uyguluyordu babam, ailem diye.
Tamam. Gelsin o hemen onları değiştirecek. Kendi değiştirecek. Biz söylemeyeceğiz. Bir şey ona bir viski vurdursam Allah beni şu kapıdan çıkarmaz.
Yalnız engelinden ötürü çok uygun görmüyorum ben hani birebir
E ondan ötürü söylüyor.
Zaten evet.
Yani aklınıza bir şey gelmedi.
yüze yüz yüze şey yapmaları.
Yani bir fiskem varsa Cenab-ı Allah beni taş etsin.
Şimdi yirmi ikisinde akşam saatlerinde o parkta otururken Murat isimli gence rastlıyor.
Evet. Evet.
Demek ki yirmi birinde gitti ya, yirmi ikisinde o kafede görüldü ya e, gündüz vakti.
Allah razı olsun yine. Evet.
Sonrasında atlamış Edirne'ye gitmiş, bir saatlik mesafe. Parası da vardı demek ki, bir yüz lirası vardı.
yüz bin lira bir para varmış üstünde. Evet varmış yani duydum.
E, bir şekilde o bindi gitti bir vasıtaya ve e, Allah gerçekten iyilerle karşılaştırsın diyorum. Şimdi bu genç çocuk e, gelecek buraya, yaşananları anlatacak. Sonra Gamze ile ilgili bir detayı daha sizlerle paylaşacağım. Gel Muratçım, gel canım.
Buyur.
Gel.
Hoş geldin Murat. Ee, Murat, Gamze'nin annesi ve babası.
Hoş geldin kardeşim.
Onlar onu sekiz yaşındayken evlat edinmişler. Ama gerçekten onların evladı.
Tabii.
Ee, zaten kardeşleri falan da var. Onlarla da görüşüyorlar. Hiçbir problem yok. O gün e, saat kaçtı? Sen neden oradan geçiyordun? Sana nasıl seslendi? Oturdunuz, ne konuştunuz?
Şöyle hanımefendi, e, ben kendimi şöyle hanımefendi, ben kendimi Edirne'nin Yıldırım Mahallesi diye geçiyor benim oturduğum yer ama şimdiki oturduğum yer çarşı içi, yani merkez geçiyor, Edirne merkez.
Biraz yüksek sesle lütfen.
Ben o saatte hani normalde arabayla gelmem gerekiyordu. İşte Allah herhalde işte hayır Allah beni öyle istedi.
Karşılaştıracak ya.
Yayan gelmeye kalktım ki yayan yürüdüm. Yani normalde taksiyle gelmem lazım. Dedim hani yürüyerek gideyim. O arada saat üç sularıydı. Ben o yoldan üç suları gece.
Kaç? Gece. Oo.
Bana işte pişt dedi. Ben baktım kendisine, gittim yanaştım. Buyur kardeşim dedim. Ben bir sıkıntı mı var? Yani bir derdi mi var? Söyle dedim, anlat. Evin buradaysa getirelim, hani taksi tutup getireyim seni dedim. Ay dedi konuşalım. Tamam, bir derdin varsa otur gel dedim, konuşalım. Derdin ne? Peki ailen nerede senin dedim, oturuyor. Telefonun var mı dedim. Yok dedi, attı dedi, kırıp attım. Neden dedim kırdın attın peki? Ben dedi ailemden konuşmuyorum. Neden ama dedim. Bunun nedeni olması lazım. Ben dedi ailemden şiddet görüyorum. Kim peki dedim. Ablam dedi bir şeyle, annem dedi. Hatice kim bilmiyorum tam olarak.
Hatice annesi.
Hatice annesi.
Bana öyle söyledi. Şimdi ben söylenenleri söylüyorum şu an burada
Tamam tamam söyle. Yok yok anlat sen
Tabii tabii.
zaten. Yani
kardeşim, hepsini anlat.
Murat anlatsın, evet.
neyse ben onu yani konu bu kadar. Ve ondan sonra ben tabii haliyle kadın başına, kız başına ne yapayım?
Nereden geldiğini söyledi mi sana?
Ben sordum ona, yani bu saatte dedim ne arıyorsun zaten? Üç dedim olmuş, bu vakitlerde senin bu saatlerde durman yanlış.
Ha.
Yani, yani bize göre. Dedim nereden geliyorsun? Ben ilkin İstanbul dedi.
Hmm.
Çağlayan karıştırdı.
Ha.
Çağlayan'dan hanım benim evli. Oradan yani hanım Çağlayan'dan.
Bilmiyorum, bana öyle sonra karıştıran diye bir şey dedi.
Karıştıran da yuvada kaldı.
Bana öyle bir şeyler dedi. Sonra peki dedim başka vize karıştırdı. Tamam dedim o zaman. Şimdi sen dedim böyle dışarıda kalamazsın. Gel dedim, benim annemin evi var ya, orayı getireyim en azından. Kabul ediyorum.
Allah.
Tabii ki dedi. Tamam o zaman gel gidelim. Zaten gittim ben annem evime zaten görüyorsunuz.
Evet.
Ve böyle yani ben.
Peki bu bir şey demiş galiba, seninle evlenelim demiş, seni seviyorum demiş.
Evet, <laughs> evet, evet. Hala da öyle diyor zaten. Kendisi rahatsızlandı. Öyle diyor. Şimdi kıramıyorum, kalbini de kıramıyorum. Tamam diyorum, her şeyine tamam diyor.
Yani kaçmasın diye.
Anladım. Allah razı
Annesi de
Evet, hani ben
olsun yani.
Murat da dört gün misafir etmişsiniz onu.
e, tamam diyorum her şeyin. Evet, evet. Ya şöyle bir şey hanımefendi.
E, ha.
Şimdi e, ilk günü normal bir insan gibi konuşabiliyor kendisi. Yani senin benim gibi konuşabiliyor. Ama ikinci günü, yani benim kuzenim de epilepsi hastası.
Birden dişlerini kilitledi. Hani dedim ne oluyor kıza? Yani birdenbire yüzüne soruyor. İlk defa böyle karşılaşıyorum, Allah korusun. Ben yüzünü falan o anda ambulansı aramak zorunda kaldım. Aradım, sağ olsun doktorlar geldi. Fakülteye getirdim, tıp fakültesine.
Ya helal olsun size valla.
Sonra ben getirince hani araştırdım. Ya bunu bir bakalım dedim. Yani daha önce gelmiş mi bu kız? Ne olmuş? Ne gitmiş dedim. Bunun listeleri olması lazım. Hangi tarihte geldi, hangi tarihte çıktı? Baktılar. Daha önce psikiyatriden çıkılmış ve e, bayağı bir şiddet gördüm. Psikoloji sorunu yüksek şu an kızın. İkincisi de e, epilepsi testi konmuş tıp
Teşhisi konmuş mu?
Konmuş mu?
fakültesinde. Öyle duydum.
Epilepsi yok.
Bana öyle.
Yok.
Yani o sisteme
Onun gibi.
Yok tamam sistemde öyle de yok yani.
girince onları görmüş.
Sistemde öyle diyor. Şimdi onlar demedi.
Evet, evet, evet.
Ben doktor değilim.
Tabii ki.
Bana söylenenler bu. Bugün de yine buraya gelecek. Yani akşam e, yayıncı arkadaşlarla sağ olsun. İşte hanımefendinin ismini paylaşamayız herhalde. Onlarlaydım. Onlara da dedim zaten. Hani hanımefendi dedim bu rahatsızlanacak. Aynısı olacak büyük ihtimal. Ki nitekim oldu. Gece üç saatlerinde yine aynısı oldu. Kilitledi. Sonra sağ olsun ekip arkadaşlarınızdan birini araçla ambulansı çağırdım. Getirdik e, Halkalı'ya. Zaten şeyleri gözüküyor vardı.
Ee, bir ataklar geçiriyor. Şimdi
Evet.
Panik atak geçiyor.
e, Murat'a da seni seviyorum, evlenelim filan demiş.
Evet, evet.
Biz biliyoruz orayı.
Her, yani hep öyle söylüyor.
Annesi, Muratçım, tabii tabii Muratçım.
Ben kıramıyorum kalp bu sefer. Ben iyi, ne kadar iyi niyetli kendisine davranıyorsam seviniyor.
Bu çocuğu eve getiren bu yardımcı olan.
Hani seviniyor.
Muratçım annen de, evet evet, annesi de madem hani bu evlenmek istiyor, kalbini kırmayalım, e, kaçmasın bir daha kaybederiz, nasıl ailesi çıkar diye hatta gelinlikçi bile gezdirmişsiniz, öyle duydum
Yardımcı olan bu. Tamam. Evet. Allah razı olsun.
Yok <laughs> gezdirme.
ben. Ya mağazaları gezdirmişsin.
Şöyle, yok yok şöyle bir şey. Benim e, şöyle diyeyim, benim anne sülalem biraz kalabalıktır. Yani annemler on bir kardeş benim.
Hı hı.
Kuzenler çok. Hani şimdi onun kızı var, onun kızı var. Şimdi o söylüyor. E, bunu diyor bakalım. Ona tamam diyor. Şimdi biliyorlar çoğu da.
Ah kıyamam.
Tamam diyor bakalım diyor telefondan. <laughs> Bakıyor seviniyor şimdi haliyle. Ben de tamam tamam diyorum.
Kıyamam.
Yani şöyle bir şey hanımefendi, hani yemek daha yemiyor. Hadi diyorum ben de yiyeceğim bu sefer benimle yiyor. Yani şu kadardan ne olur ya, yemiyor daha yemek.
Sence yüzünde e, herhangi bir annen
Yiyemiyor.
Şöyle bir şey hanımefendi, evet doğru söyledi.
söyledi ama şiddete izi... Ha.
Aynen doğru söylemiştir. Annemin ne dediği doğrudur. Ben onu bulduğumda şuralarında yanık vardı.
Kaşıyor.
Yanık.
Bir saniye.
Yoluyor.
Hayır, tütün, siz tütün maddesi kullanıyor musunuz?
Hiç hiç sigara yok bizde.
Ya şimdi e, abim bana söylenen o. Yani benim bildiğim o.
Ya tamam sen ne, ne dediyse haklıyım.
Benim gördüğüm de o. Yani buralarda yanık izi vardı. Ayaklarında falan dedi.
Yeni taze izler miydi onlar?
Hemen hemen belki bir haftalık vardı.
Serap Hanım.
Bir buçuk haftalık.
Doktora çıkarabiliriz. Kendi kaşıyor.
Kendi kaşıyor.
Psikiyatrik bozukluklarından kaşıyor.
Şu an
Yani ben gördüm öyle yanık izine benzer bir şey görmedim. Evet, dediği gibi beyefendinin hani bir sivilcenin yara olduğu yer gibi vardı ama hani
Kaşıyor, kaşıyor. Yani biz sene...
gibi ya, ya şöyle
şey tütün maddesi izi diyemem ona.
Bak kızım da
abi yani
Yanık izi skarı diye.
kötü alışkanlık.
ya şimdi bana anlatılan o.
Alkol kullanmaz.
Ben gördüğüm de o.
Kesinlikle. Bizde de yok.
Sizde de yok.
Ben şimdi Alkol ben pek bilmiyorum.
Biz de kullanmıyoruz.
Haliyle ben de öyle sanki.
Kesinlikle yok yani.
Şimdi asıl önemli olan şu. yirmi birinde akşam sekizde gittiye bir araç geldi ve o araca binip gitti.
Bir de şöyle bir şey
Evet.
Aslında o geceyi nerede geçirdi?
hanımefendi.
Kimle geçirdi?
Hanımefendi şimdi bir şöyle bir şey. Bu kız yirmi birinde kaybolmuş herhalde büyük ihtimal.
Evet, evet.
Ben ona sordum. Sen peki dedim nasıl geldin buraya?
Ha.
Madem dedim uzak yerde otobüs. Kimliğin dedim nerede? Yok. Nasıl geliyorsun dedim. Otobüsçü nasıl aldı seni dedim. Peki dedi seni biri mi bıraktı hani? Şimdi aklıma benim o düştü.
Tabii, tabii.
Dedim biri mi bıraktı? Senin kimliğin yok haliyle. Aklıma benim o gel. Söylemedi. İyi, tamam dedim hadi eve getirelim. Hani şey olsun. Yani böyle yani nasıl gelmiş ben anlayamadım.
Peki Murat, peki Murat ne kadar daha evde yani bir şekilde beraber yaşamayı düşünüyor? Dört gündür orada. Polise haber verdin mi?
Yok şöyle bir şey.
Mesela bir kayıp başvurusu, bu kız kimin neyi, <laughs> değil mi?
Şöyle. Şöyle.
Aslında hastanede kayıp başvurusunun çıkması lazımdı orada.
Çık yok yok çıkmadı.
Çıkmamış muhtemelen.
Çıksa zaten bana
Çıkmadı.
Hani yani televizyonda izlememiş olsaydın daha ne kadar kalacaktı orada?
söylerler. Doktorlar da tan.
Ne düşünüyordun? Planın neydi?
Ya, yok şöyle zaten kalma niyetim yok. Zaten e, kendisinden telefonu istedim.
Polise ne zaman gidecektin? Tamam.
Vermiyor. Bağırmıyor, çağırmıyor. O da uyuyunca ben telefonu elime aldım. E, kart da yok.
Tamam.
E şimdi listeler kalıyor. Yani daha önce kimler var kimler.
Evet. Kim aradı falan?
WhatsApp'ta Buse Hanım varmış eski hemşiresi.
Hı hı.
İlk ona ulaşıyorum.
Buse hemşire.
Ulaştın.
Tabii ki tabii ki.
Ha.
Sonra ailesinden biri çıktı benimle konuştu. Yok işte herhangi bir yakın bir karakola işte teslim edin.
Anladım.
Ben de şimdi televizyonu izleyince
Peki ekranda gördün mü? Ekranda nasıl gördünüz?
şimdi ben şimdi şöyle bir şey.
Annen mi izliyordu?
Ben e, orada da yayını izliyordum ben. Televizyon izliyorum.
Hı hı.
Star'ı denk geldim şaşırdım ben. Kaldım olduğu yerimde.
Ha.
Anne dedim baksana dedim. Allah Allah dedim denk geldim. Dedi bir saniye. Ben o arada da sizin e, yayını aradım zaten.
Evet, evet.
Annesine dedim ki tamam dedim ben hani bir şekilde ulaşırım dedim polise. Zaten e, sizin ekipten sağ olsun arkadaşlar geldi.
Size ulaştılar.
Aynen böyle.
Evet, Gamze bulundu. Bazı iddiaları var ama siz bunun doğru olmadığını söylüyorsunuz.
Değil.
Şimdi bir de bir şey söyleyebilir miyim hanımefendi, kusura bakmayın.
Şiddet, tabii. Estağfurullah.
Şimdi Gamze zaten çoğu arkadaşlarınız da şahit oldu. Ailesinin ismini duyduğunda bayılıyor kız. İstanbul adını duyduğunda düşüyor, kriz geçiriyor.
Bu Çağlayan'da ne oldu?
Ne var bilmiyorum.
İstanbul Çağlayan adını duyunca Gamze bayılmış.
Abi bayılıyor kız ya, bilmiyorum.
Ee, birden bir krize girmiş.
Kriz geçiriyor.
Ne var Çağlayan'da?
Bilmiyorum yani.
Kimse yok. Annesinin babasının evi vardı. O da yıkıldı. Şimdi anne baba öldü.
Gittiniz mi? Daha önce Gamze kaçtığında hiç geldi mi İstanbul'a, Çağlayan'a?
Zaten Çağlayan'da bak bu kaçtı ya bu şimdi şeyi ilk kaçtığında yuvaya aldıklarında ben onu da söyledim. Bilgileri var. Şeye düştü sağlık ocağına, oradan polis karakoluna, polis karakolundan tekrar sosyal hizmetlere verdiler bunu.
İki sene sosyal hizmetlerde.
Çağlayan'da bir şey oldu mu? İstanbul Çağlayan'da bu kızın başına bir şey geldi mi?
Hayır, anne babasının evi derken biyolojik anne babasının evi miydi?
Yok, gelmedi. Benim hanımın.
Ha, sizin hanımınızın evi.
Tabii.
Orada hiç yaşadı mı Çağlayan'da?
Yo, bizimle geldi gitti. Hiçbir şey yaşamadı.
Şimdi hocam gördü. E, Gamze'yi yayına çıkarmamız söz konusu bile olamaz. Çünkü aslında sizin anlattığınızdan hani her becerisi var, her şeyi yapabiliyor, e, problem yok. Ama o kadar basit değil.
Yok.
Daha ağır bir tablo var
Evet.
Ya bayılıyor.
karşımızda.
Ben onu söylüyorum.
Bayılmanın ötesinde hocam.
Yani şimdi epilepsisi yok diyorsunuz. Ben de tipik bir epilepsi krizi geçirmiyor. Yani gördüğüm şey epilepsi krizi diyemem.
Söylenen psikiyatri bozukluğu.
Ama sonuçta bir kriz geçiriyor.
Geçiriyor.
Ha, o e, krizin ben eski zamana dair yaşadığı ruhsal travmaların yarattığı psikolojik sorunlara bağlı olduğunu düşünüyorum. Ama bunlar çok ağır ruhsal travmalar olmalı.
Var işte, o var. Ben yok demiyorum yani. Bak psikiyatri bozukluğu şey, ben geçen de Edirne götürdüm bunu. Nörolojiye çıkardım. Bana dediler en sonunda nörolojiye çıkardım.
Peki, şimdi bir virgül koyacağım.
Orada çıkardım.
E, gözünüz aydın. E, Murat, sana ve annene teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten Allah iyilerle
Allah razı olsun yani.
Ben teşekkür ederim.
karşılaştırsın. E, çok güzel bir dilek ve yerini bulduğuna çok seviniyorum. Ama bundan sonrası için de Gamze'yi, yani bunları yaşamamak için yeniden yeniden doktora götürüp belki ilaçlarını değiştirmek, dozunu arttırmak, farklı bir tedavi yoluna gitmek. Yani başka belki de belki de çünkü anlatılan tablo arkadaşlarımın da anlattığı bana, Murat'ın da anlattığı, annesinin, hocamın gördüğü izlenimler e, sizin anlattığınızdan daha ağır bir tablo var
Bence yatarak, hatta bir süre yatarak tedavi görmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet.
karşımızda. E, gözünüz aydın, biz bulduk, size teslim ederiz. Sonraki sorumluluk sizde. Murat'cığım teşekkür ederim geldiğin
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
için de. Burhan Bektaş'ı, otur yavrum, birazdan e, göndereceğim seni.